Tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde Python'daki Collections modülünde Counter diye bir class var, bunu görmüştük. Bugünkü dersimizde de yine bu Collections modülünün içinde bulunan defaultdict diye bir tane class var, bunu göreceğiz. Bu özellikle benim çok yoğun olarak kullandığım classlardan bir tanesi bu modülden arkadaşlar. Evet, isterseniz başlayalım direkt. Bunu ne için kullanıyoruz ve nasıl kullanıyoruz, bunları görelim. Öncelikle defaultdict hakkında konuşmak istiyorum biraz. Bu Python'daki normal bildiğiniz dictionary'e çok benziyor arkadaşlar. Ancak Python'daki dictionary'e ekstra bazı özellikler katmış bu defaultdict. Bunun ekstradan kattığı özellik, siz yarattığınız dictionary'nin içindeki bir elemana erişmek istediğiniz zaman eğer bu eleman yarattığınız dictionary'nin içinde bulunmuyorsa eğer otomatik bir değer atıyor defaultdict bizim için. Evet, şimdi isterseniz birkaç örnek yapalım. Örneklerle gösterdiğimiz zaman daha rahat anlaşılacağını düşünüyorum. Evet, öncelikle bu modülü import edelim arkadaşlar. From collections import defaultdict. Evet, şu anda bu class'ı kullan, kullanabilmemiz için gereken her şey elimizde hazır. Bu class'ı size göstermeden önce öncelikle normal bir tane Python dictionary'si yaratalım arkadaşlar. Mesela D diye bir tane dictionary'm olsun benim. Tamam. Bu dictionary'nin içinde mesela bir elemanına ben bir integer'ını atamak istiyorum. Bunu yaptım şu anda. Şimdi siz D bir diye çağırdığınız zaman bu atadığınız değeri size geri döndürüyor Python'daki dictionary. Yani bunu, bunu biz daha önceden görmüştük. Yeni olan hiçbir şey yok burada zaten. Ancak bu dictionary'nin içinde bulunmayan bir tane anahtar kelimesini siz bunun değerini almak istediğiniz zaman ne olacak bir bakalım. Evet, burada gördüğünüz gibi Python bize bir tane hata döndürdü. Key error. Neden? Çünkü bu yarattığımız dictionary'de bir diye bir tane eleman var ve biz bunun değerine erişebildik bu sayede. Ancak bu dictionary'nin içinde iki diye bir tane eleman olmadığı için Python bize bir tane hata döndürdü. Dedi ki bu dictionary'nin içinde iki diye bir tane anahtar kelimesi yok. Sen o yüzden bunun değerine erişemezsin. Şimdi böyle bir durumla karşılaştığınız zaman Python size error döndürmesini istemiyorsanız eğer defaultdict'i kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunu nasıl kullanıyoruz bir bakalım. Bu sefer de D D olsun benim değişkenimin adı, defaultdict'ten geliyor. Defaultdict ve burada parantezin içinde siz bu dictionary'nin içinde eğer sizin anahtar kelimesine erişmek istediğiniz eleman bulunmuyorsa bunun yerine varsayılan değer olarak ne döndürmek istiyorsunuz bunu girmeniz gerekiyor. Mesela şimdilik buraya ben bir tane object koyacağım. Object diye bir şey koyacağım arkadaşlar. Şimdi mesela D D bir dediğimiz zaman ne olacak? Python bize ne döndürecek? Buna bir bakalım. Print yazayım hatta. Şu anda burada gördüğünüz gibi ben dictionary'yi başlattım ancak içine hiçbir değer koymadım. Yani şu anda bu dictionary'de bir diye bir değer bulunmuyor aslında.
Bunu çağırdığımız zaman Python'un bize hata yerine bir tane object döndürdüğünü görüyoruz arkadaşlar. Neden? Çünkü bu defaultdict içinde bulunmayan bir elemana rastladığı zaman size bu defaultdict'i başlatırken içine koyduğunuz object'i geri döndürüyor arkadaşlar. Burada tabii hani object yerine başka şeyler de kullanabilirsiniz. Genellikle defaultdict class'ı lambda fonksiyonlarıyla beraber kullanılıyor arkadaşlar. Burada lambda fonksiyonu yazıyorsunuz. Bu lambda fonksiyonu içine hiçbir değer almıyor ve siz burada döndürmek, döndürmek istediğiniz değeri giriyorsunuz. Mesela sıfır burada. Yani şu anda bu default dictionary ne yapacak? İçinde, bu dictionary'nin içinde bulunmayan bir tane anahtar kelimeye erişim sağlamak istediğiniz zaman size sıfır döndürecek arkadaşlar. Evet, buna bakalım şimdi. Gördüğünüz gibi burada yine bir diye bir tane eleman yok bu dictionary'nin içinde. Ben bunu başlatıyorum boş bir şekilde ve bire şu anda erişim sağlamak istiyorum. Ne olacak bakalım. Gördüğünüz gibi bu bana sıfır döndürdü arkadaşlar. Aynı şekilde mesela iki anahtar kelimesine erişim sağlamak isteyelim. Bu da bana sıfır döndürdü. Neden? bir de iki de bu dictionary'nin içinde bulunmuyor. Bulunmadığı için defaultdict bana bu defaultdict'i başlatırken verdiğim değeri geri döndürüyor arkadaşlar. Ve ben burada sıfır değerini döndürmesini istiyorum defaultdict'ten. Ama mesela diyelim ki üç anahtar kelimesine siz üç değerini atadınız. Şimdi mesela print D D üç derseniz eğer burada, burada gördüğünüz gibi defaultdict'ten bize üç değeri döndürüldü arkadaşlar. Neden? Çünkü sizin erişmek istediğiniz anahtar kelime bu dictionary'nin içinde bulunuyorsa bunun değerini döndürüyor size. Ancak sizin erişmeye çalıştığınız anahtar kelimesi bu dictionary'nin içinde bulunmuyorsa burada sizin sağladığınız varsayılan değeri döndürüyor defaultdict. Evet, bu da çok kullanışlı bir dictionary arkadaşlar. Yani ben bunu hala yoğun bir şekilde kullanıyorum Python programı yazarken. Mesela şu anda bu yarattığımız dictionary'nin anahtar kelimelerine bir göz atalım. For anahtar in D D print anahtar. Evet, burada şu print ifadelerini kaldıralım arkadaşlar. Kafamızı karıştırmasın bunlar. Ya da yorum haline getirelim. Sonradan bu Colab dosyasından çalışmak isterseniz eğer burada görürsünüz ne yaptığımızı. Evet, yorum haline getiriyorum bunları. Tekrardan çalıştırıyorum ve burada üç olduğunu görürsünüz arkadaşlar. Çünkü neden? Biz sadece üç diye bir değer atadık arkadaşlar. Ancak burada mesela şu print ifadesini tekrardan açarsak eğer, burada anahtar kelimelerine baktığınız zaman bir ve üç olduğunu görürsünüz. Neden? Bir anahtar kelimesi bu dictionary'nin içinde yoktu önceden. Ancak biz burada bunun değerini elde edip ekrana yazdırmak istediğimiz için defaultdict bu, bu anahtar kelimesine bir tane varsayılan değer atadı, sıfırı atadı ve şu anda bu anahtar kelime benim dictionary'imin içinde bulunuyor. Yani otomatikman defaultdict bizim yerim, bizim yerimize bunu, bu değere, bu anahtar kelimesine bir değer atadı. Evet, bu da bu şekilde işliyor arkadaşlar ve bu defaultdict aslında Python'daki dictionary'den çok bir farkı yok. Python'daki dictionary'de kullanabildiğiniz bütün metotları buradaki defaultdict'te de kullanabilirsiniz. Mesela şu anda başka bir örnek yapalım. Yine bir tane defaultdict yaratıyorum ben.
Burada siz mesela diyelim ki varsayılan değer olarak bir tane size liste döndürülmesini istiyorsunuz. Burada iki şekilde başlatabilirsiniz bunu. Ya lambda list diyebilirsiniz. Ya da direkt list Python'da bulunan bir, bir tane veri türü olduğu için lambda'ya gerek kalmadan bunu direkt list olarak da verebilirsiniz. Çünkü neden? Sizin buraya koymanız gereken şey aslında bir tane değer döndüren bir fonksiyon. Ve Python'da da list bir tane fonksiyon, değer döndüren bir tane fonksiyon arkadaşlar. Burada mesela siz D'de bir, birin değerine bakarsanız eğer gördüğünüz gibi boş bir tane liste döndürdü size. Yani bu, burada da neyi göstermek istiyorum? Buraya ne koyarsanız defaultdict size onu döndürüyor arkadaşlar. Mesela lambda üç derseniz eğer burada birin değerini üç döndürdüğünü görürsünüz. E tekrardan mesela listeden gidelim. Bunu nerede kullanabilirsiniz? Nerede sizin işinize yarar bu? Ya bir önceki derste de mesela biz counter'ı kullanarak bir tane string'de hangi harften kaç tane olduğunu bulmuştuk. Şimdi bu örneğin aynısını arkadaşlar defaultdict kullanarak yapalım ve biz sayalım hani bu string'de hangi harften kaç tane var. Bunu biz aslında önceden egzersizlerin birinde yapmıştık ve bunu nasıl yapmıştık? Önceden nasıl yapmıştık? Buna bir bakalım. Şimdi mesela D boş bir tane dictionary olsun. Defaultdict değil bu, normal Python dictionary. For karakter in benim string'im if d get karakter none is none d karakter eşittir bir else d karakter artı eşit bir. Evet, siz bunu yaptığınız zaman bakalım bunun cevabına bakalım şu anda neymiş, print'in içinde ne var şu anda buna bir bakalım. Evet, burada biz eşittir işaretini koymayı unuttuğumuz için yanlış bir değer döndürdü bize arkadaşlar. Bu artı eşit olacak. Şimdi tekrardan bakalım. Evet, burada gördüğünüz gibi A'dan yedi tane var, B'den dört tane, C'den altı tane. Yani şu yukarıda counter'ın yaptığı şeyin aynısını biz yapmış olduk şu anda. Ya burada teker teker saydık hangi harften kaç tane var buna baktık. Bunu da zaten daha önce egzersizlerde yaptığımız için tekrardan anlatmıyorum nasıl çalıştığını. Ancak burada dikkat etmeniz gereken şey, ben burada bir tane if else ifadesi koymak zorunda kaldım buraya. Neden? Çünkü burada diyorum ki ben eğer benim dictionary'min içinde bu karakter bulunmuyorsa bunu benim başlatmam gerekiyor. Yani bir diye başlatmam gerekiyor. Eğer bu karakter zaten bulunuyorsa dictionary'min içinde bunun değerini bir arttırıyorum ben. Ya bunun yerine mesela siz bunun aynısını defaultdict kullanarak da yapabilirdiniz. Mesela D D'nin içinde defaultdict lambda sıfır olsun arkadaşlar. Yani bu şu anda varsayılan değer olarak her şeye sıfır atıyor. Tamam. For karakter in benim string'im D D karakter artı eşit bir yapıyorum şu anda.
Ve print D D yazdırdığım zaman ne olacak? Buna bir bakalım. Evet, gördüğünüz gibi burada ben aynı dictionary'yi elde etmiş oldum. Ya buradaki değerlere bakarsanız da hepsinin aynı olduğunu görürsünüz. Ancak benim burada if else ifadesi kullanmama gerek kalmadı. Çünkü neden? Ya bu karakter bu dictionary'nin içinde bulunmuyorsa zaten defaultdict benim yerim, benim yerime bu değere sıfır değerini atıyor zaten. Ben direkt o yüzden saymaya başlayabilirim buradan. Başka bir şey yapmama gerek yok. Evet arkadaşlar, defaultdict de bu şekilde çalışıyor. Bu derslik bu kadar. Bir sonraki derste yine collections modülünden devam edip ordered dict diye bir tane class var. Bunun ne işe yaradığını göreceğiz. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.